Başladı. Göbeğimizi önce elimize alıyoruz. Hazırladığımız saten alçıyla şu kenarlara gelecek şekilde az az saten alçı tutuyoruz. Sonra buralara parça parça koyuyoruz. Sonra tavana bunu elimizle hafif hafif bastırarak yapıştırıyoruz. Bunun bir yarım saat donmasını bekliyoruz. Sonra şablonu elimize alıyoruz. Hangi tarafa denk geliyorsa koyup çiziyoruz. Kurşun kalemle etrafını çiziyoruz. Sonra diğer tarafı çiziyoruz. Çizdikten sonra şablonu kaldırıyoruz. Sonra bu çizgilere çıtalar gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırırken de bunların arkasına az az saten alçı koyuyoruz. Ürün çok hafif ve montajı kolaydır. İşlem bittikten sonra, kuruduktan sonra bunları boyuyoruz iki kere. Sonra avizeyi takmak için hazır.